T G R T Euro ekranlarından hepinize merhabalar. Burada her şey var'a hoş geldiniz. Hayata ve gündeme dair haberlerle bugün de sizlerle birlikteyiz. Sizler de canlı yayında bizimle olmak, haberlere bir yorum katmak isterseniz bekleriz efendim. sıfır iki yüz on iki dört yüz elli dört elli beş yetmiş bir canlı yayın telefon numaramız. Instagram sayfam T G R T E U T V'den de mesajlarınızı, görüşlerinizi bizimle birlikte paylaşabilirsiniz. Ve gördüğünüz tüm efendim sosyal medya hesaplarımızdan, T G R T E U T V hesaplarından bizi takip ederseniz çok mutlu oluruz. Evet, şimdi partnerime dönmek istiyorum. T G R T F M Müdürü, gazeteci, radyo yorumcusu Ataullah Arvas. Hoş geldiniz Ata Bey.
Merhaba efendim, hoş bulduk. İyi günler diliyorum size ve bütün izleyicilerimizi buradan sevgiyle selam selam diyorum efendim.
Son dakika gündemle başlayacaksınız diye düşünüyorum.
Başlayalım efendim, ondan başlayalım.
Sözü size bırakıyorum.
<clears throat> Neden biliyor musunuz?
<laughs>
Şimdi bu asgari beklentisi, ücret beklentisi vardı.
Evet. Evet.
Dün işte ikinci toplantı sonra üçüncü toplantıya kaldı dediler ve fakat Türk İş Başkanı dün şeyle Sayın Cumhurbaşkanı ile görüştü. O görüşmeden sonra Perşembe açıklanır dediler.
Diye, evet.
Bayram gelmeden, ama Perşembe'ye kalmadı. Bugünden açıklandılar.
Bugün Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı açıkladı.
Ha, bu çok önemli. Rakam şu: on bir bin dört yüz iki lira.
İki.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Her iki kesimde de bir, bir itiraz yok. Yani bu dört yüz seksen üç dolara tekabül ediyor. Ama bu arada devletin tabii iş adamına beş yüz T L desteği de o devam edecek. Damga pulu vesaire falan diyorlar. Şimdi ama bu ücret iş adamına on beş bin efendim yedi yüz elli bir T L'ye de mal olacak.
Hı hı.
Yani bu iş adamın hanesinde. E, asgari ücret böyle. Şimdi öbür tarafta tabii bu asgari ücreti veren e, şey e, iş adamı e, ürettiklerinde efendim zamma gidebilir. E, eğer giderlerse makul bir zam yapılabilir ama eğer e, yoğunlukta giderlerse bu da fırsatçılara gün doğmuş olur.
Hı hı.
Fırsatçılık hortlamış olur. Onun için tabii üretenlere, iş adamlarımıza ne olur?
Her şeyde olduğu gibi.
Ee, şey olsun. Yani makul şeyler yapabilirler. Normaldir bu çünkü işçisine verdi, o da üzerine koyacak, kazanacak ee, ve tekrar bu maaşları ödemeye devam edecek. E, iş adamımızın e, işi de kolay değil tabii. E, bu asgari ücret henüz işe başlayan, efendim yeni gelmişlere bir merhaba e, ücretidir tabii. E, ama e, biz biliyoruz ki birçok fabrika, yani bilhassa e, sanayide on bir bin lira vermiyor tabii şey elemanına. Yıllardır çalışan elemanına öyle gösteriyor ama on bir bin lira da vermiyor.
Hı hı.
Ne yapıyor peki? on bir bin lira hesabına maaş olarak gidiyor ve fakat E, bir başka ücret daha ödüyor bunlara.
Evet.
E, çok merdiven altında <laughs> olanlar elden veriyorlar. Tamam mı? E, diğerleri de farklı bir isim e, adı altında, farklı bir başlık altında bankaya gene artı bir şey daha tabii e, ödüyor.
Hmm.
Şimdi bazıları yorum yapıyor. Efendim işte fukaralık sınırı e, Türkiye'de otuz bin lira ya da otuzun üzerinde. Efendim işte dört kişilik aile ya da üç kişilik aile nasıl bu parayla geçinsin? Demin de dediğim gibi bu para e, yani dört kişilik bir aileye göre ya da İstanbul'da kira ödeyen en az on bin lira, yedi bin lira kira ödeyen e, adama verilen ücret değil. Merhaba, hoş geldin e, şeyidir bu, asgari ücrettir bu. Daha yeni işe başlamış, yeni adımlar atan, yeni yeni öğrenen, yıllar içerisinde bu devam etti mi bu maaşlar e, patron tarafından da takviye ediliyor. Ama gösterme, kağıt üzerinde e, göstermek babına da e, işçisinin en az yüzde yetmişini bu şekilde gösteriyor. Bunun aslında devletin de haberi var.
Hı hı.
E, yani bu şekilde her taraf memnun e, ve mutlu bir şekilde yollarına devam ediyorlar. Hayırlı mübarek olsun diyelim efendim eskilerin tabiriyle.
Hayırlı uğurlu olsun. Evet, peki.
Buyurun.
Evet, bu neyin onuru? L G B T'liler her yerden saldırıyor. Terör örgütlerinin desteklediği sözde onur yürüyüşü ile L G B T reklamını yapanlar toplum ve özellikle gençler için ciddi tehdit.
Evet. Şimdi
Hedef, hedef cinsiyetsiz bir toplum.
yani nesil olmasın. Aslında nesillerimizi, geleceğimizi efendim hedefleyen bir e, sapkınlık. Ama rahatsızlıklar var tabii. E, onlara da e, efendim saldıralım, hırpalayalım değil de e, onları nasıl tedavi edilir, nasıl yardımcı olunur? Sonuçta aramızda yaşıyorlar. Ama bize de bunu benimsetmesinler, kanıksatmasınlar. E, bunları genelde terör örgütleri kullanıyor, onu biliyoruz. Onu bizzat çok önemli bir örneğinde biz de yaşadık, takip ettik. Arkada terör örgütleri var. Efendim şeyi hesabı belli olmayan efendim şahıslar, kişilerin destekleri var.
Hı hı.
Sosyal medyada köpürtüyorlar. Bakın burada Yeşil Sol Parti'nin vekili ya da H D P'nin vekili mesela polise e, işgalci diyor. E, Türkler Anadolu'da bin yıl önce vardı. İşgalci değil ki. Niye işgalci <laughs> olsun yani? E, tamam mı? Böyle yani, ha Yeşil Sol Parti, işte H D P'li.
Y S P'li Özgül Saki. İzin vermeyenlere evet, işgalci.
Böyle bir şey denilebilir mi yani? Çünkü izinsiz bu yürüyüşü yapıyorsunuz.
Aynen, evet.
Ya Rusya'da tabii e, polis tabii pol, polis de buna karşı koyuyor ve bu yürüyüşü yaptırmıyor.
İzinsiz gösteri, bir, bir polise direnme.
İzin alınmamış. E, yani Rusya'da bu o, yasak biliyorsunuz. Yani ben aileyi koruyacağım, nesillerimizi koruyacağım, böyle bir şey olamaz dedi. Putin bunun önünü kesti, attı. Evet, Avrupa kentlerinde, bazı kentlerinde falan bu belki yaygın bir şekilde vardır.
Ama genelde yani insan nesline, aileye yönelmiş bu tehdidi, bu tehlikeyi de e, efendim önüne geçmek lazım. Bunu kabullenmemek lazım.
Kesinlikle.
Ama terör örgütleri bu kesimi kullanıyor.
Hı hı.
E, bir yerlerden de e, bazı vakıflar, yabancı menşeli vakıflar bu kesimleri destekliyor. Para da veriyor vesaire falan. Böyle de bir e, hikaye var ama bizim için hazin bir hikaye. Daha doğrusu insanlık için hazin bir hikaye. Bunu da bu şekilde saptayayım, tespit edeyim, sunayım efendim.
Evet.
Ee, başka haberlerimize geçelim. Buyurun efendim.
Geçelim peki. İstanbul barajları son on yılın en düşük ikinci seviyesinde. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi verilerine göre bu yıl yağışların ardından yüzde kırk dokuz nokta altmış altıya yükselen barajlardaki su seviyesi yaz mevsimine girilmesiyle yüzde kırk beş nokta seksen dokuza düştü.
Ya.
Bu oranın, bu oranın son on yılın en düşük ikinci seviyesi olduğu belirtildi.
Tabii.
Hayır, o kadar da yağmur yağdı ama İstanbul için bu tabii.
İstanbul için bu, Türkiye için değil.
İstanbul barajları için. Türkiye geneli ya-, yağışlıydı.
Hatta bugün de, bugün de İstanbul'da yağmur görülüyor. Bazı semtlerde falan <clears throat> bu yağmur var ama yetmiyor.
Evet ama evet.
Yetmiyor. Dolayısıyla İstanbul halkının yaz aylarının gelmesiyle beraber mutlaka ciddi bir tasarrufa gitmesi lazım. Belediyenin bir iddiası var. Bunu resmi olarak açıklamıyor. Ama diyor ki biz suya sıklıkla zam yapıyoruz. Vatandaşı kullanmasın suyu.
Hı hı.
Yani su öyle bedava değil, beleş değil, bir karşılığı var. Ona göre ha bir böyle kendi mantığına göre böyle bir tasarruf koyuyor İSKİ ortaya.
Tasarruf.
Ama vatandaşın zaten tasarruf yapması lazım, tasarruf etmesi lazım. Şuralara bakın, görüyorsunuz değil mi? Eski e, nerelerde olduğunu, şimdi nerede? E, yağmur da İstanbul'da dediğim gibi yer yer devam ediyor.
Hı hı.
E, ama vatandaşın mutlaka yaz aylarının gelmesiyle beraber ki artık e, giriyoruz yaza da şey yapması lazım. E, efendim tasarruf etmesi lazım. E, su fazla değil yani.
Evet, evet.
İstanbul'da özellikle fazla değil. Evet.
Evet, Haliç'te korkuda, korkutan görüntü. Suyun rengi kahverengiye dönüştü. İstanbul'un simgelerinden altın boynuz olarak da bilinen Haliç'te suyun rengi kahverengiye döndü. Suyun rengi değişen Haliç drone ile görüntülendi. Ee, çok rahatsız edici de bir koku olduğu söyleniliyor.
Tabii. Hmm.
Ee, şimdi mesela çocuklarla geldiğinde aileler çocukların mikrop kapmasından korkuyorlar. Siz de buyurun bir bakın.
Tabii.
Hani eskiden mis gibiydi diyor oradaki yaşayan vatandaşlar.
Tabii. Şimdi e, Anavatan Partisi İstanbul Belediye Başkanı vardı, Bedrettin Dalan.
Hı hı.
Onun da bu adımlar e, atıldı.
Evet. Evet, hatırlıyorum.
Biliyorsunuz Karaköy'de dericiler vardı. Az daha birisi silah çekti, yani seni öldüreceğim dedi. Gel beni öldür dedi. Oradaki fabrikaları falan, dericileri oradan çıkardı. Orayla başladı ve İstanbul'un Boğazı'nın iki yakasında park yapmaya, yeşillendirmeye başladı. O adımları atmaya başladı.
Hı hı.
Sonra tabii Tayyip Bey bunu sürdürdü. Tayyip Bey döneminde Burası artık tertemiz hale geldi. Sonrasından Müfit Gürtuna sürdürdü. Sonrasında efendim merhum Topbaş bunu sürdürdü ama Topbaş döneminde de ciddi e, arıtma e, koydular. Yani Boğaz'ın her iki tarafında o e, Anadolu ve e, şeyde yakasında, Avrupa yakasında bilhassa derelerden gelen sular e, efendim farklı bir şekilde e, Boğaz'a, efendim bu altın boynuza gelmesin diye şehrin çok ötesine taşındı. Hı hı. Ve aynı zamanda da şeyler konuldu. Ee, dediğim gibi o arıtma tesisleri konuldu. Bu konuda bir zaaf var. Yani o yapılmadı. Ee, burayı bizim temiz tut- tutmamız lazım. Eski adı Sadabat.
Hı hı.
Yani aynı zamanda altın boynuz diyoruz ya.
Hı hı.
E, efendim gençlerin, aşıkların buluştuğu, şiirlerin şiir yazdığı, şarkıcıların efendim şarkı yaktığı, türkü yaktığı bir yer. Vallahi hiç yakışmıyor. Yani ne yapıp yapıp bunu eski haline getirmektense on sene öncesinde, beş sene öncesinde nasılsa o şekle getirmek lazım. Tertemiz tutmak lazım. Kokuyorsa renkleri de gördünüz zaten, kameraman drone ile çekmiş herhalde.
Evet.
Her şey görülüyor. Aman ha, sahip çıkalım efendim bu altın boynuza.
Evet.
Evet.
Evet, Arap turist dört bin, Rus sekiz yüz dolar harcıyor. Karadeniz'e Körfez'den akın başladı. on iki ülkeden direkt uçuş var. Antalya'ya gelen bir Rus sekiz yüz dolar harcarken Araplar Karadeniz'e bunun beş katını ödüyor.
Tabii. Para var, hayırlı olsun. Biz de zaten para, <laughs> para bekliyoruz. Ee, para var, huzur var diyenler olur ama parası olup huzuru olmayan insan da çok. Onu söyleyeyim. Ama Araplar cömert. Dediğim gibi para var, harcıyorlar su gibi. Karadeniz'i de seviyorlar. Uçaklar bak dizim dizim Anadolu Karajı gibi. Maşallah, subhanallah. Burası Trabzon yani. <laughs> e, geliyorlar. E, Ruslar tabii öyle harcayamaz. Avrupalı turist de genelde emekler geliyor. Tamam, döviz var cebinde, adam üç bin dolarla Türkiye'de e, haftalarca kalıyor, çekip gidiyor. Ama Araplar e, bu konuda biraz daha e, cömert davranıyorlar, rahat ediyorlar. Parayı da harcıyor, harcıyorlar. E, ne diyelim, hoş gelsinler.
Aynen öyle.
Bekliyoruz efendim.
Evet.
Yani e, parası olan e, gelsin, bol harcayan gelsin, onları bekliyoruz. Adı Arap olmuş, Rus olmuş, bizi ilgilendirmiyor. Biz paraya bakıyoruz efendim. Evet. <laughs>
Evet, devam edelim. Emirgan Çeşmesi yol çalışmalarında hasar gördü. Sarıyer Emirgan'da bulunan ve Sultan Sultan Abdülhamit tarafından on sekizinci yüzyılda yaptırılan tarihi Emirgan Çeşmesi yol yenileme çalışmaları sırasında hasar gördü. Tarihi çeşmenin birçok noktasında kırıklar ve çatlaklar meydana geldi.
Buyur abi.
Sarıyer'in en önemli sembollerinden birisi olan çeşmenin çalışmalar sırasında maruz kaldığı hasarı görenler adeta gözlerine inanamadı.
Ya çok kötü ya.
Yani yüz elli yıl yıllık bir e, yapıt, bir eser, tarihi bir şey.
Ya evet. Tarihi.
Bir de bir şey simgeliyor. Yani bu çeşmeler bizim e, su medeniyetinden geldiğimizi, bakın şakır şakır buralarda su akıyor ve insanlar yazın serinleniyorlar. Yani bir bardak su içmezse, şimdi içiliyor bilmiyorum, mesela Üsküdar meydanındakinden su içtiklerini görüyorum.
Aha, aha.
E, onları yeniliyorlar. Yani böyle hoyratça bu kepçeyi kim nasıl kullandıysa, ne yaptıysa aslında bir sorgulanması lazım.
Ya nasıl dikkat etmedin? Evet.
Oğlum senin dümdüz etmek istediğin çeşme e, asırları aştı ya. Sen niye yapıyorsun evladım demesi lazım. Bu ne ya?
Evet, gerçekten.
Yani böyle özensiz, tabii ayıp ya.
Hiç mi görmedin? Ya nasıl dikkat etmedin?
Nasıl dikkat etmiyorsun ve orada halk bu çeşmeyi, e, bu çeşmeye aşık ya. Çok farklı bir çeşme.
Yani simge sonuçta oranın da bir simgesi.
Bu çeşme tabii. Tabii ki simge. Bu çeşmeyi müteakiben dedik ya, su medeniyetini ortaya koymak adına birçok yerde var ama birçoğu da artık toprağın altında kaldı neredeyse. Yarı belde toprakta. Hatta bakın belediye başkanımız ve C H P Genel Başkanı bu çeşmelerin efendim yeniden elde geçirilmesi bir Üsküdar'da mı bir yerde orada tören düzenlendi ya.
Hı hı.
Çeşmelerin kornaları yenilendi, tören düzen, düzenlendi. Şimdi belediyenin bir kepçesi burayı yıkıyor. Ondan sonra Türkiye Gazetesi çeşmeleri var. E, bu kadar tabii değil tarih. Enver abinin o zaman böyle hemen hemen her semtte, her böyle e, parkta belediyelerle de görüşerek böyle çeşmeler yaptı.
Hmm.
Şimdi birçoğu dediğimiz gibi böyle işte efendim çevre düzenlemesi yapıyoruz, yola geldi, şuraya buraya geldi, ne yapalım? Artık o küçük e, simgesel çeşmeler halinde kaldılar.
Evet.
Şimdi Beşiktaş'ta bir Türkiye Gazetesi çeşmesi var değil mi?
Hmm.
Orada şeylere inerken insanlar neredeyse kuyrukta, sabah değil bilhassa akşam insanlar ellerini yıkıyorlar efendim, böyle bir e, rahatlıyorlar.
Tabii.
E, o da meğerse bir yola gelecekmiş, belediye ile görüşülüyor ya bu çeşmeyi kaldırın, kaldırmayın diye. Vatandaş da şikayetçi tabii. E, çeşmeye, suya insan bir şey yapacak ya. Bir saygı duyacak ki bu tarihi bir çeşme. Abdülhamit Han döneminde yapılan bir çeşme.
Evet, kesinlikle. Nasıl böyle bir dikkatsizlik yapıldı gerçekten hayret verici.
Ya paldır küldür ya, sen giriyorsun oraya.
Evet.
Evet efendim.
Evet, Kur'an kursları, kayıtlar başladı. Camide imamla minik çocuğun sıcak muhabbeti. Yaz Kur'an kurslarına kayıtlar dün başladı. Milyonlarca çocuk üç Temmuz tarihinden itibaren eğitim alabilecek. Ee, şimdi görüntümüz var. Camide imamla minik çocuğun sıcak muhabbeti.
<laughs> Çok güzel.
Yani çok güzel bir fotoğraf.
Evet.
Ee, buyurun, İstanbul Malta, Maltepe'deki Orhan Gazi Camii'nde.
Buyurun şimdi çocuk bu.
Evet.
Babasıyla camiye gitmiş. Şimdi hocanın karşı...
Evet.
Hoca şu anda okuyor.
Başvurular da başladı.
Bak, tabii o ayrı, bundan büyükler gidiyor.
Aha. Evet tabii.
Şimdi hoca dua edecek, o gitti hocanın karşısında durdu. Şimdi hocayla hareketlerine bakın.
E, yani böyle şirin ya da beni şey yapan bir hoca olsaydı ben şimdi herhalde yani müftü mü olurdum, vaiz mi olurdum?
<laughs>
Sizin hiç yolunuz camiye düştü mü? Küçükken hepimizi gönderiyorlardı oğlum.
Tabii ki düştü, evet, tabii ki.
Bir Fatiha öğrenin, bir şey yapın.
Tabii.
Biz öldüğümüzde üzerimizde bir okuyun falan da.
Tabii yaz tatillerinde giderdik değil mi?
Bak bak, hocaya bak şimdi. <laughs> Hoca şimdi evet tal, e, hocanın burnuyla, sakalıyla çok şirin, çok güzel. Bak ne güzel seviyor. Bu çocuk camiyi bırakmaz ki babasına cami şeye gitmiş yani. Burnuna <laughs> çok güzel. Babasıyla o gün camiye gitmiş ama e, bu kadar da küçük çocukları camiye götürmemek lazım. Çünkü bakın yani hoca şu anda vazifesini yapamıyor, ida, şey, ibadeti yerine getiremiyor.
Hı.
Okuyacak, Fatiha okuyacak, dua edecek. Şimdi burun tokuşturuyorlar. Bu kadar küçük çocukları camiye götürmemek lazım. Yani biraz daha böyle yaşı gelmiş, büyümüş, işte bir ortaokula başlamış vesaire ya da ilkokul sıralarında. Hani okurken bir şey anlasın. Bu çocuk her şeyi oyuncak olarak biliyor.
Evet, tabii daha çok küçük yaş.
Millet tabii millet için namaz kılmış, hoca dua ediyor, o hoca ile oynuyor. Hocanın sakalıyla, burnuyla. Ama hoca çok güzel e, efendim karşılamış. Hocayı da tebrik ediyoruz. Böyle çocuklara davranınca ne olur? Vallahi çocuklar hadi bir camiye gidelim, bir hoca efendiyle görüşelim derler. Çok sıcak bir ortam. Ben hocayı tebrik ediyorum.
üç Temmuz'dan itibaren de başlayacak, tekrar hatırlatalım.
Kur'an kursları tabii.
Evet, yaz mevsiminin vazgeçilmezi patlıcan kebabı, damak çatlatan kebap.
Evet.
Evet, gastronomi kenti Gaziantep'te patlıcan kebabı yaz mevsiminin gelmesiyle ve damakta bıraktığı eşsiz lezzetiyle sofraları süslemeye devam ediyor. Evet, Antep mutfağı hakikaten çok özel bir mutfak.
Evet. E,
E şimdi tam yaz patlıcanları çıktı. Ben mesela patlıcan kebabını kışın da yapıyorum ama tabii o patlıcanların lezzetiyle şimdi yaz lezzeti bir olmaz.
olmaz.
E, o yüzden e, Gaziantep'te yaz mevsiminde olmazsa olmazlardan bir tanesi de patlıcan kebabı.
E, Batcan mı diyorlardı Gaziantep?
Patlıcan öyle değil mi?
<laughs> Batcan.
Batcan mı?
Ha, hakikaten ya.
<laughs>
O, o da ama Gaziantep'te çok iyi yetişiyor. Bunu bunu kurutuyorlar da tabii bir şekilde kışın kullanmak adına ama şimdi patlıcan kebabı şöyle kebabın aralarına bunları yerleştiriyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Şişte değil mi? Nar gibi kızarmış efendim.
Evet.
O kor gibi ateşin üzerine konuluyor. O patlıcan da çok güzel oluyor. Özellikle sigara içmeyenler. Ben tavsiye ediyorum, lütfen içmeyin.
Hı hı.
Bir nikotin ihtiyacı var vücudun. Ee, böyle yolu düştükçe patlıcan kebabı ya da patlıcandan falan e, yemekleri yeseler güzel olur efendim.
Patlıcan diyorsunuz. Evet. Evet, Gaziantep, Gaziantep'lilere de selam olsun buradan.
Tabii Gaziantep'e selam ediyoruz.
Evet, e, Atabeyciğim, şimdi kısa bir reklam aramız var.
Hay hay.
Efendim reklamların arası, reklamların hemen ardından çok değerli bir konuğu ağırlayacağız. Lütfen bir yere ayrılmayın.